Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, integralin 20. testindeyiz. Ne var integralin 20. testinde? Sınava hazır ol. Böyle çok farklı soru kalıplarının olduğu, tam sınavlık soruların olduğu testlere başladık. Hepsini güzelce öğreniyorsun. Haydi birinci soruyla başlayalım. F artan ve sürekli bir fonksiyon olmak üzere f0, f3, f5 değerlerini vermiş. 0'dan 5'e kadar integral değerinin ne olduğunu soruyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle koordinat sisteminde bu şartları sağlayan artan bir fonksiyon çizelim ve görelim neler istediğini. Şimdi bakın f0 dediğimiz 2'ymiş. Tamam, şöyle kalemi seçtik. F0 2'ymiş. F3 dediğimiz 3 değerini verdiğimiz zaman nereye gidecekmiş arkadaşlar? 4'e gidecekmiş burada. Tamam. Sonra F5 dediğimiz 5 değerini verdiğimiz zaman nereye gidecekmiş arkadaşlar? 7'ye gidecekmiş. 7 de şöyle olsun. Evet, bu fonksiyonun sürekli ve artan bir fonksiyon olduğunu söyledi bize. Tamam. Şimdi buna göre 0'dan 5'e kadar integral değeri kaçtır diyor. Evet, bu soruda şimdi arkadaşlar alabileceği en küçük değeri ve en büyük değeri bulup bitireceğiz. Şimdi Riemann toplamı yapacağım. Bakın alabileceği en küçük değer şuradakidir. Tamam mı? Yani bu fonksiyonun grafiğinin nasıl olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir grafik olduğunu düşünürseniz alabileceği en küçük değer şu alanla şu alanın neyidir? Toplamıdır. Şimdi bakın şurası 3 birim, şurası 2 birim. Dikdörtgen oluşturdum. 6 oldu burası. Evet, burası 2 birim. Şurası kaç birim arkadaşlar bakın 4 birim. 4 ile 2'yi çarptığım zaman burası 8. Ne yaptı? 14. O zaman benim bu alanım 14'ten büyük olmalı diyorum. Tamam. Şimdi Riemann üst toplamını da yapacağım. Üst toplamından da ne olacak arkadaşlar? Küçük olacak. Üst toplamı yapıyorum bakın. Üst toplam dediğimiz neresi? Şu alanla şuradaki dikdörtgenin alanının toplamı. Hadi oraya bakalım. Şuradaki uzunluğumuz 3. Şuradaki uzunluğumuz 4. Çarptım. Bu kırmızı alan neye eşit oldu? 12'ye. Şimdi diğerine bakalım. Şuradaki uzunluğumuz 2. Şuradaki uzunluğumuz ne? 7. O zaman buraya çarptığım toplam ne geldi alanı? 14 geldi. Toplamları ne yaptı arkadaşlar? 26 yaptı. O zaman benim buradaki alanım 14 ile 26 aralığında olmak zorunda. Hangisi olabilir diye soruyor. Sorumuzun cevabı nedir? Ceyhan'dır. Bu tarzda sorular karşınıza gelecektir arkadaşlar. Bir alt toplamı, bir üst toplamı bulup işi bitireceksiniz. Hadi bakalım 2.
Fx fonksiyonunu vermiş. Diyor ki y eşittir fx fonksiyonu x eşittir 2'de apsisin noktasında yerel minimumu noktası olduğuna göre yerel maksimum noktası nedir? Ne demek? X eşittir 2'de yerel minimumu varsa f türev 2'nin neye eşit olduğunu söylemiş bu soru bana, 0. Hemen bakın f türev bilgisini bulabilmek için önce bu ifadenin her iki tarafının bir kez türevini alınca şu türevle integral götürdü. Fx karşıma çıktı. Fx eşittir 8x küp. Tamam. Eksi 2ax eksi 15. Şimdi ben f türev 2'nin 0 olduğunu bildiğim için bir kez daha türev aldım. F türev x eşittir 24x kare eksi 2a yaptı. İşte burada 2 yazınca sonucum kaçmış arkadaşlar? 0'mış. Yazalım hadi. F türev 2 eşittir 24 çarpı 2'nin karesi 4 eşit eksi 2a eşittir 0. Buranın 0 olabilmesi için 48 değil 24 çarpı 4 eşittir 2a olmalı. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman a dediğimizin kaç olduğunu bulduk? 48 olduğunu bulduk. Şimdi bizden yerel maksimum noktasını soruyor. O zaman burayı bulalım şimdi. F türev fonksiyonum ne oldu o zaman? 24x kare eksi 96 oldu. Şimdi türevi 0 yapan değerler lazım bana yerel max, yerel min için. Evet, karşıya attığım zaman 24x kare eşittir ne geldi arkadaşlar? 96. Her iki tarafı 24'e böldüğümde x eşittir x kare eşittir ne geldi? 4. O zaman x'imiz bir eksi 2, bir de ne oldu? Artı 2. Bakın tablomu yapıyorum şimdi. 1'i eksi 2, 1'i artı 2. F türeve yorum yapacağım şimdi. En büyük derece terim işareti artı, eksi, artı. Burada artanmış, burada azalanmış, burada artanmış. Şimdi bize neyi istiyor arkadaşlar? Bakın yerel maksimum noktası yerel x eşittir 2 noktasında yerel minimum yapmıştı. Yerel maksimum değeri kaçtır diye soruyor. Yani soru bizden f eksi 2 istiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi f eksi 2'yi bulacağım. Fx fonksiyonu burada. F eksi 2 eşittir 8 çarpı eksi 2'nin küpünden ne geldi arkadaşlar? Eksi 8. Şimdi bakın x yerlerine eksi 2 yazıyorum. A dediğimizin de kaç olduğunu bulmuştuk arkadaşlar? 48 olduğunu bulmuştuk. Buradan ne geldi? Şunların çarpımları 4. Ne geliyor buradan? Buradan ne geliyor? 4 çarpı 48 gibi bir şey geliyor. Artı 4 çarpı 48 geliyor. Tamam, bir de neyimiz var? Eksi 15. İşte bu sonuç cevabı verecek bize şimdi. Evet, buradan ne geldi? Eksi 64 geldi.
Artı bunları çarptığım zaman 160, 192 geldi. Bir de eksi 15 var. Şimdi 192'den neyi çıkaracağım? 79'u çıkaracağım. 192'den neyi çıkarıyorum? 79'u çıkarıyorum. Evet, buradan ne geldi arkadaşlar? 3. Burada 8 kaldı. 1, 113 gibi bir cevaba ulaştık. Sorumuzun cevabı Bursa. Bakın çok güzel sorular. Türevle integral iç içe geçmiş durumda. Dikkatli bir şekilde hepsini öğrenin. Hadi bakalım 3. Yine Riemann toplamı. Y eşittir fx eksenler ve x eşittir 3 doğrusu arasında kalan kapalı bölge verilmiştir. Fonksiyonu 0-3 kapalı bölge aralığında üst toplamının 32 birim kare, alt toplamının 27 birim kare olduğunu söylemiş. Taralı bölgenin alanı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın üst toplam dediğimiz şurası, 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 bunlar dahil tabii ki. Bunların toplamlarıdır. Alt toplam dediğimiz yer neresidir? Beyaz olanlardır. Tamam mı? Alt toplam beyaz olanlar. İşte bize mavi bölgenin alanlarını soruyorsa Riemann üst toplamıyla alt toplamının neyidir? Direkt farkıdır. Onu gören soruyu bitirir. Kolay bir soru. 32 eksi 27'den sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? 5'tir. Cevap Denizli. Tamam mı? O aradaki farkın mavi bölgeye eşit olduğunu anlaman gerekiyor. Hadi dördüncü sorumuz. Gerçek sayılarda sürekli ve integrallerini bilen y eşittir fx fonksiyonu 2'den 8'e kadar integralin 12, 5'ten 11'e kadar integralin 17 olduğunu söylemiş. Bize buradaki integralin değerini soruyor. Hadi bir bakalım şimdi. Şimdi koordinat sisteminde şöyle bir düşünelim biz. Herhangi bir eğrimiz olsun bu. Şöyle bir eğrimiz olsun. Bize neyi vermiş arkadaşlar? Şuradan 2'den 8'e kadar olan integral değerinin 12 olduğunu söylemiş. Yani buranın alanı 12'ymiş. Ondan sonra demiş ki 5'ten 11'e şurayı parçalamış. 5'ten de nereye kadar gitmiş? 11'e kadar gitmiş. Oranın da 17 olduğunu söylemiş. Tamam. Şimdi bak. Şimdi o zaman şuraya s diyelim. Şuraya ne kaldı? 12 eksi s kaldı. Şimdi toplamları şuranın toplamı da 17 idi. Buraya ne kaldı? 17 eksi s gibi bir şey kaldı. Artık işim kolay. Şimdi 2'den 5'e kadar. 2'den 5'e kadar olan integralin değerine ne dedim? 12 eksi s'tir dedim. Sonra 11'den 8'e kadar. Bakın 11'den 8'e kadar diyorsa geri geri gidiyor. Şimdi 8'den 11'e kadar olan 17 eksi s'ti. 11'den 8'e kadar olan 8 s eksi 17'ye eşittir. Bakın bunların toplamları şunlar birbirlerini götürdü. Sorumuzun cevabı eksi 5 eşit oldu. Bu şekilde grafik gözünüzde canlandırırsanız çok daha kolay çözersiniz soruları.
Anladık değil mi? Hadi bakalım. Neredeyiz şimdi? 5. sorudayız. A gerçel sayı olmak üzere şimdi fa değerinin buna eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Buna göre fa fonksiyonunun ekstremum noktaları. Şimdi bir kere fa'yı bulalım biz. Fa. Karşıdaki fonksiyonun integralini alıyorum. Nedir integrali? X kare eksi 3x. Nereden nereye kadar arkadaşlar? Eksi 1'den a'ya kadar. Şimdi a'yı koyuyorum önce üst sınırı. A kare eksi 3a yaptı. Tamam. Araya eksiyi koydum. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 yazdım. Artı 3 yaptı burası. Düzenledim. A kare eksi 3a artı 4 yaptı. Kim bu? Fa. Soru ne istiyor bizden? Fa'nın ekstremum noktasını istiyor arkadaşlar. Hemen neyini alıyorum? Ekstremum noktasını bulabilmek için türevini. 2a eksi 3 eşittir 0. A dediğimiz ne oldu? 3 bölü 2. Tamam. Tek ekstremum var. Apsisinin 3 bölü 2 olduğunu buldum. Ordinatını bulabilmek için nerede yerine yazıyorum? Fonksiyonda fa. Yazdım yerine 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Eksi 3 çarpı 3 bölü 2'den 9 bölü 2. Artı ne geldi buradan? 4. Hadi paydalarını eşitleyelim. Bulalım burayı. Evet, burayı 2 ile burayı 4 ile çarptım. 9 eksi 18 artı 16 bölü 4 geldi. Ne geliyor arkadaşlar buradan? Şuradan eksi 2 geliyor. 7 bölü 4 yapıyor. Tamam. Şimdi burası da 7 bölü 4 oldu. Bizden koordinatları toplamını istiyor. 3 bölü 2'yi de nasıl yazabilirim? 9 bölü 2 ile, pardon 2 ile genişletiyorum. Nasıl yazdım? 6 bölü 4 artı bu da kaçtı arkadaşlar? 7 bölü 4'tü. Topladığımızda 13 bölü 4 gibi bir cevaba ulaştık. Evet, ben fazla işlem yapmışım arkadaşlar. Soruda bunu sormuyormuş. Şurada bitiyor soru. Bize sadece ekstrem noktasının apsisleri toplamı bir tane var. O da kaç olduğu noktaydı? 3 bölü 2. Neyse, ordinatını da bulmuş olduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet, sonraki sorumuz arkadaşlar. 6. sorumuz, bakalım ne diyor bize. Yukarıda gerçel sayılarda sürekli fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Şimdi f eksi 2'nin 5 olduğunu istiyor bizden. Ne soruyor arkadaşlar bize? F4 değerini istiyor. Şimdi bakın, türev fonksiyonumuz iki parçadan oluşuyor. F türev x. F türev x fonksiyonu arkadaşlar. X sıfırdan küçükken, x'lerimiz sıfırdan küçükken şu doğrunun denklemi. Bu doğrunun denklemini yazıyorum. X bölü x eksenini kestiği yer artı y bölü y eksenini kestiği yer eşittir 1.
Karşıya atıp 2 ile çarpıyorum. Y eşittir, y eşittir 2 eksi 2 artı x olmuş oldu. Tamam. Bu doğrunun denklemini bulduk. Burada x artı 2 gibi davranacakmış. Sonra x'ler sıfırdan büyük olduğunda, x'ler sıfırdan büyük olduğunda y eşittir 2 doğrusu gibi davranacakmış. Tamam, türevinin grafiği verilmiştir diyor. Şimdi bize f eksi 2'den bahsetmiş. O zaman arkadaşlar bakın, bir kere bu fonksiyonun nasıl bir fonksiyon olduğunu söylüyor, sürekli. O zaman sürekli ise bakın şunun integralini alıyorum. İntegralini aldığım zaman ne geldi? X kare bölü 2 artı 2x geldi. Tamam. Buranın integralini aldım. Tabi artı c1'im var burada. Buranın integralini aldığımız zaman da 2x artı c2. Şimdi bakın x sıfırdan küçük, x sıfırdan büyük. Herhangi birine eşitlik koyabilirsiniz. Sürekli diyor çünkü arkadaşlar. O zaman sürekli diyorsa buradaki değerimle buradaki değerim birbirine eşit olacak. O zaman ikisinde de 0 yazdığım zaman bakın c1 geliyor. Öbüründen de c2 geliyor. C1 ile c2 birbirlerine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Burası tamam. Şimdi f eksi 2. Şimdi eksi 2 için hangisi kullanılıyor arkadaşlar? Bu kullanılıyor. Sıfırdan küçük olanlar. O zaman yazalım. F eksi 2. Eksi 2'nin karesi 4. 2'ye böldüm 2. Eksi 4 artı c1 oldu. Eşitmiş 5'e. Bakın şuradan eksi 2 geldi. Attım karşıya. C1 dediğimiz kaçmış? 7'ymiş. C1'i buldum. Şimdi soru bizden F4'ü istiyor. F4'te bu fonksiyonu kullanacağım değil mi? Hadi F4 diyorum arkadaşlar. 4'ü yerine yazdığım zaman 8 artı C2 geldi. C1 ile C2'nin eşit olduğunu bulmuştuk. O da 7. Sorumuzun cevabı 15. Yani önce sürekli olma mantığından C'lerini buluyorsun. Sonra sorunu bitiriyorsun. Cevabım Edirne. Çok güzel soru. Bakın tam sınavlık sorular bunlar. Güzelce öğrenin. Hadi bakalım. Fx'i vermiş. Fx fonksiyonu ve tersiyle ilgili bir şey soruyor. Yazalım yerlerini arkadaşlar. Fx 2'den 3'e kadar fx'i biliyorum. 2x eksi 5 dx. Burası tamam. Artı sonra 1'den 4'e kadar dikkat edin f'in tersi. F'in tersini söyle hemen bana. Nedir f'in tersi? X artı 5 bölü 2. Şimdi burada ne var yalnız? D. İşte burayı şöyle yazalım. X bölü 2 artı 5 bölü 2 yazalım. Tamam mı? Diferansiyel var. Şimdi hadi işi bitirelim. Şu burası ne demektir arkadaşlar? Buranın önce türevini al. Tabii diferansiyelini al. Diferansiyelini aldığınız zaman ne gelecek? 1 bölü 2 gelecek dx. Şimdi işte bunların integralini alacağım. Artık burası buna eşit oldum. Hadi 2x'in integralini aldığımız zaman x kare. Eksi 5'in integralini aldım 5x. Bu nereden nereye kadar? 2'den 3'e kadar.
Artı 1 bölünün integrali x bölü 2. Nereden nereye kadar? 1'den 4'e kadar. Sınırlarını yazıp işi bitiriyorum şimdi. 3'ü yerine yazdım. 9 eksi 15. Tamam mı? 9 eksi 15. 3'ü yerine yazdım. Araya eksi koydum. 2'yi yerine yazdım. 4 eksi 10. Bu kısmım tamam, artı. Şimdi ikinci kısmında 4'ü yerine yazdım. 4'ü yerine yazdığım zaman 2. 1'i yerine yazdığım zaman eksi 1 bölü 2 geldi. Hadi işlemimizi yapalım şimdi. Buradan bir eksi 6 geliyor. Bakın buradan da bir eksi 6 geliyor. Önündeki eksiyle beraber artıya dönüyor. Burası 0 yaptı. Buradan 2 eksi 1 bölü 2'den artı 3 bölü 2 geldi. Sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Bir fonksiyonun kendisi. Tabi diferansiyel kavramı da çıktı karşımıza orada. O diferansiyel kavramını da kullanmış olduk. Hadi bakalım 8. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Boyalı bölgenin alanı 4 birimdir. Burada o zaman orasının 4 birim verdiyse bir bilgi var bende. 0'dan 6'ya kadar, 0'dan 6'ya kadar fx dx integrali x ekseninin altında olduğu için alan değeri integral değerinin eksilisiydi. Bu bilgiyi vermiş. Tamam. Şimdi bir integral istiyor bizden. Bu integralde arkadaşlar şuradaki ifadeyi bir parçalayalım. Ne olsun burası? 0'dan 6'ya kadar. Burayı bir dağıtalım. Fx çarpı f türev x dx artı bir de 0'dan 6'ya kadar, 0'dan 6'ya kadar buraya dağıttığım zaman fx dx. Bakın onu zaten biliyorum değerini. Şimdi o zaman benim hesaplamam gereken integral burası. O integrali hesaplayabilmek için de hemen bir değişken değiştirme yapıyorum. Şuradaki fx'e ne diyorum? U. Hadi bakalım fx eşittir u. Diferansiyelini aldım. F türev x dx eşittir du oldu. Ne oldu o zaman? Burası u oldu. Burası da du oldu. Sınırlarımı da değiştirelim. Üst sınırda x yerlerine 6 yazdım. F6 eşittir u oldu. F6'nın ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 0. Bakın o integrali buraya yazıyorum. Şimdi 0. Şimdi x yerlerine 0 yazıyorum. Alt sınırım f0 oldu. F0'ın kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. F0 eksi 4. Eksi 4. Ne oldu şimdi? U du oldu. Artık alınabilir bir integral. İntegralim u kare bölü 2. Nereden nereye kadar? Eksi 4'ten 0'a kadar. 0'ı yazdım 0. Araya eksi koydum. Eksi 4'ün karesi 16. 16'yı 2'ye böldüm 8. Evet, o zaman bu integralin değeri eksi 8 oldu. Buranın da eksi 4 olduğunu biliyordum. Şu integrali en başta söyledim. Cevabımız eksi 12 oldu. Cevap Bursa. Bakın çok tatlı sorular. Gerçekten çok tatlı sorular. Hepsini öğrenmen lazım, tamam mı? Hadi bakalım.
Dokuzuncu sorum. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden mutlak değer içerisinde f türev x'in integralini istiyor. Şimdi f türev x'in sıfır yapan değerler nerelerde? Parçalı fonksiyona dönüştüreceğim. Bakın şu tepe ve çukurlar f türevin sıfır olduğu yerlerdir. Yani burada f türev x'in sıfır olduğu yerler nedir? F türev 0 sıfırdır. F türev 2 sıfırdır. F türev 5 sıfırdır. O zaman şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar bizim bunu parçalamamız lazım. Şimdi sıfırdan 5'e kadar zaten bizim integralimiz nereden başlıyor? Sıfırdan. O zaman burada şuna bir bakın isterseniz. 0, 2, 5. F türevin işaretlerini görün ki ondan sonra soruyu çok daha rahat bir şekilde çözün. Şimdi fx'in grafiğinden f türevi yorumlarken bakın sıfıra gelene kadar fonksiyon artan olduğu için birinci türev orada nedir arkadaşlar? Bakın birinci türev burada nedir? Sıfıra gelene kadar pozitiftir. Sonra sıfırdan 2'ye kadar bu fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. O zaman negatiftir. Sonra 2'den 5'e kadar arttığı için artıdır. 5'ten sonra eksidir. O zaman ben bu integrali parçalarken nerede yapıyorum? 0'dan 5'e kadar. Önce 0'dan 2'ye kadar bir yazacağım o zaman. 0'dan 2'ye kadar. Orada f türev x eksi olduğu için eksiyle çarparak dışarı çıkacağım. Eksi f türev x olacak dx. Tamam, devam ediyorum. 2'de kaldım. 2'den 5'e kadar gidiyorum. 2'den 5'e kadar pozitif olduğu için fx direkt çıkacak. F türev x dx olacak. Tamam. Şimdi işimizi bitiriyoruz. O zaman arkadaşlar bakın buradan bunun integralini alıyorum. Bunun integrali nedir? Eksi fx'tir. Tamam mı? Nereden nereye kadar? 0'dan 2'ye kadar. Artı ikincinin integrali direkt fx'tir. Nereden nereye kadar? 2'den 5'e kadar. Başta eksimiz var. 2'yi yerine yazdım f2. Tamam mı? Şöyle yazayım bir aşamada. F2 eksi f0 oldu buradaki integralim. Artı buradaki integralim üst sınırı yazdım f5 eksi f2 de burası oldu. Şimdi değerlerini bulup işi bitiriyorum. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. F2. F2'nin ne olduğunu biliyorum. Eksi 3. Eksi F0'ın ne olduğunu biliyorum. 3. Ne yaptı burası? Eksi 6. Bir eksi de başında var. 6 burası. F5. F5 dediğimizin 4 olduğunu biliyoruz. F2 dediğimizin eksi 3 olduğunu biliyoruz. Eksi eksi 3 burası da 7 yaptı. Arada 7 var. Toplamlarımız 13. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Bakın gerçekten, gerçekten tam sınavlık sorular. Tam sınavlık sorular, çok dikkat. Hadi bakalım. Neredeyiz şimdi? 10.
Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar buranın integralini hiç uğraşmayalım. Açalım şurayı. Nereden nereye kadar? 0'dan 2'ye kadar. Birincinin karesi x üzeri 14. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 2x üzeri 7 artı 1 dx. Bakın bunun integralini alabiliriz artık. Buraya bakalım şimdi. Burada ne diyor? Eksi 2'den 0'a kadar birincinin karesi x üzeri 14. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x üzeri ne oldu burası arkadaşlar? 7 artı ikincinin karesinden de 1. Yanında neyimiz var? Dx'imiz var. Şurada bir küçük hata, işaret hatası yapmışım. Şurası 2. Şimdi arkadaşlar sınırlarına bakarsanız biri 0'dan 2'ye, biri 2'den 0'a. O zaman şunu ters çevirip işaretlerini ayarlayabilirim değil mi? Bunu da 0'dan 2'ye kadar yapayım. Eksi x üzeri 14 olsun. Eksi 2x üzeri 7 olsun. Eksi 1 olsun dx. Bakın sınırlarımız aynıysa bu integralleri ne yapabilirim? Toplayabilirim. Zaten toplamlarını istediği için topluyorum. Bakın şunlar birbirlerini götürecek. Şunlar da birbirlerini götürecek. Yani bu soru benden 0'dan 2'ye kadar eksi 2, eksi 4 oldu pardon toplayınca x üzeri 7 dx'in integralini istiyor. Uzun uzun da yapabilirdiniz ama bu en kolayı. Nedir integrali? Eksi 4 x üzeri 8 bölü 8. Nereden nereye kadar? 0'dan 2'ye kadar. Tamam. Şunları sadeleştirdim. Şuradan ne geldi? 2. 2'yi yerine yazdım. Eksi 2 üzeri 8 bölü 2 yaptı burası. 0 yazınca zaten 0 yapacak. Evet, buradan arkadaşlar eksi 2 üzeri 8'e sadeleştirdiğimiz zaman 2 üzeri 7 yaptı. 2 üzeri 5 32. 2 üzeri 6 64. 2 üzeri 7 128. Ama eksi 128 sorumuzun cevabı Adana. Tamam mı? Bak uzun uzun da yapabilirdiniz soruyu. Kısa yollarını görün. Sınırlara dikkat edin. Tamam mı? Hadi bakalım 11. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. 0'dan 8'e kadar fx dx 3 olarak verilmiş. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir kere 0'dan 8'e kadar fx deniliyorsa bu integral değeri bakın şu alan değerinin eksilisine. Nereden nereye kadar olan? 0'dan 2'ye kadar olan. Sonra 2'den 6'ya kadar olan şu alan değerinin direkt yukarıda olduğu için artılısına. Sonra burası da arkadaşlar yine neye eşittir? X ekseninin altında olduğu için eksi c. İşte buranın cevabının bize kaç olduğunu söylemiş? 3 olduğunu söylemiş. Yani oradaki alan bilgisini integral bilgisine dönüştürdüm. Hadi bakalım şimdi. Buradan alanını biliyorum. Şu A alanımız, A alanımız.
Nedir? Şuradaki a çarpı 2 bölü 2'den a. Yalnız burada a negatif bir sayıdır. Buna dikkat edin. Buradaki alanımız arkadaşlar şurası 4 birimdir. Bakın buraya dikkat edin. Burada bir benzerlik yapacağım. Şimdi burada karşı bölü komşu dediğimiz, A bölü 2. Burası kaç birime çıktı? 4 birime çıktı. O zaman burada karşı bölü komşu yaptığınızda da A bölü 2 olabilmesi için buradaki uzunluğun ne kadar olması lazım? 2A kadar olması lazım. Bakın burası da 2A kadar olmalı. O zaman buranın alanı 2A çarpı 4 bölü 2'den götürdü. Neye eşit? 4A'ya eşit. Bu da tamam. Şimdi buranın alanına bakalım arkadaşlar. Şurası 2, burası A. Ne kadardır burası da? 2A. Şimdi A'yı pozitifmiş gibi düşünüp bir çözelim. Şimdi o zaman buradaki alanım A'ydı. Ne yaptı? Eksi A. Yukarıdaki B alanım 4A'ydı. Artı 4A. Sonra C alanım 2A'ydı. Eksi 2A eşitmiş neye? 3'e. O zaman buradan A eşittir ne geldi? 3. Yani A'nın mutlak değerini 3 gibi düşündük. Ama x ekseninin altında olduğu için yani onu uzunluk gibi düşündük biz. Eksi 3'tür. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Tatlı mı tatlı? Bal gibi, şeker gibi, daş gibi sorular. Hadi bakalım geldik son sorumuza. Aşağıda gerçel sayılarda türevlenen bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx fonksiyonun yerel maksimum noktasını istiyor. Yani g türev x'i bulun kardeşim bana diyor. Bunu kaç yapan değerler lazım? 0 yapan değerler lazım bize. Tamam, şimdi bize fx'in grafiğini vermiş ve burada bir şey söylemiş. Şimdi buradaki ifadeyi bir inceleyelim. Şöyle bir şey yapabilir miyiz şimdi? Şimdi gx neye eşittir bir bulalım. Gx dediğimiz, bakın sınırlarda bilinmeyen olduğu için önce gx'i bir hayal ediyorum. İntegralini aldığımızı düşünürsek gx nedir arkadaşlar? Büyük ft artı c'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi ama belirli integral olduğu için şu c yok. Nereden nereye kadar? Sıfırdan x'e kadar. O zaman buradaki gx dediğimiz şey neye eşitmiş? F x büyük fx eksi büyük f sıfıra eşitmiş değil mi? Bana ne lazım? G türev x lazım. O zaman g türev x dediğimiz nedir arkadaşlar? F türev x, tamam mı? Yani büyük f'in türevi de nedir? Küçük fx'tir, öyle yazalım. F0 sabit sayıdır, gitti. Yani buradaki şuradaki g türev x dediğimiz neye eşitmiş? Fx'e eşitmiş. Tamam mı? Bakın g türev x dediğimiz neye eşitmiş? Fx'e eşitmiş. Bunu bulduk. O zaman g türev x eşittir 0'ı bulmakla fx eşittir 0'ı bulmak aynı şeymiş. Şimdi fx eşittir 0'lar buralar. Gördünüz mü? Şimdi ama neyini yapacağım? Tablosunu. Yani bu grafik aslında g türev x'in grafiği olmuş oldu. Öyle düşünün. O zaman ne yapıyorum? Bir köküm eksi 4, bir köküm eksi 1, bir köküm 3, bir köküm 6, bir köküm de 8. G türevin işaretleri bunlar. Tamam, G türevin kökleri. Şimdi o zaman grafiğe bakacağım. G türevi x'in grafiğine bakıp gx'i ne yapacağım arkadaşlar? Yorumlayacağım şimdi. Hadi bitirelim. Şimdi bakın burada x ekseninin altında olduğu için negatif. X eksenin üstüne çıktı pozitif. X ekseninin altında burada negatif. 3 ile 6 aralığında x eksenin üstünde pozitif. 6 ile 8 aralığında tekrar altında, tekrar üstünde. O zaman gx burada azalan, artan, azalan, artan, azalan, artan. Soru ne istiyordu bizden? Yerel maksimum. Hop burada maksimum yapmış. Hop burada maksimum yapmış. Absisleri toplamlarını istiyor. Eksi 1 ile 6'nın toplamı. Sorumuzun cevabı 5. Cevabım Ceyhan. Evet. Test 20'yi bitirdik ama gerçekten çok güzel sorular var. Ne olur hepsini güzel bir şekilde öğren. Sınavda gelecek, sınavda gelecek, sınavda gelecek. Hadi kendine de çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.